Milli Savunma Bakanlığı, terörle mücadele başta olmak üzere yürütülen faaliyetler ve gündemdeki konulara ilişkin basını bilgilendirme toplantısı düzenledi. Milli Savunma Bakanlığı basın açıklamasını, Hava Muhabere Binbaşı Pınar Kara sundu. Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve Bahar Kalkanı harekatları ile Suriye'nin kuzeyindeki terör oluşumlarının daha büyük sıkıntılara mahal vermeden engellendiği belirtilen açıklamada, bölgede hayatın normalleşmesine yönelik insani yardım ve altyapıyı destekleme faaliyetlerimiz ilgili kamu kurum ve kuruluşları ile koordineli olarak yürütülmektedir. Bu faaliyetlerimiz sonucunda, yaklaşık dört yüz yetmiş bini İdlib'e olmak üzere bir milyondan fazla Suriyeli evlerine ve topraklarına gönüllü, güvenli ve saygın bir şekilde dönmüştür, denildi. Açıklamada, ayrıca on dört hastanede yaklaşık üç milyon kişiye sağlık hizmeti verilmiş, terör örgütünün zarar vererek kapattığı ve Türkiye tarafından yeniden eğitim ve öğretime açılan bin üç yüz yirmi beş okulda üç yüz binden fazla öğrenciye eğitim desteği sağlanmış, beş yüzden fazla cami ve kilise onarılarak hizmete açılmıştır. Suriye'de istikrarın bir an önce sağlanması, insani trajedilerin son bulması için her türlü gayret gösterilmektedir, ifadeleri yer aldı. Terör örgütleri ile mücadelenin devam ettiğinin altı çizilen açıklamada konuya ilişkin olarak şu cümleye yer verildi. Ancak terör örgütlerinin, başta Tel Rıfat, Münbiç ve Fırat'ın doğusu olmak üzere diğer bölgelerden de sivillere ve birliklerimize saldırı arayışları sürmekte, söz konusu terörist faaliyetlere kahraman komandolarımız tarafından anında müdahale edilmektedir. Milli Savunma Bakanlığı, basını bilgilendirme açıklamasında, Azerbaycan, otuz yıldır işgal altındaki öz topraklarını, kırk dört gün süren Tek Vatan Harekatı ile Ermenistan işgalinden kurtarmıştır. Bu süreçte Türkiye'de, haklı davasında Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanında yer almıştır, denildi. Açıklama şöyle devam etti, harekatın ardından imzalanan ateşkes kapsamında kurulan ortak merkezde, Türk Silahlı Kuvvetleri personeli ve Rus askeri, birlikte görev yapmakta, ateşkesin kalıcı olması ve istikrar için gayret sarf etmektedir. Hali hazırda Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Azerbaycan ordusunun modernizasyon ve eğitim faaliyetleri ile Ermenistan işgalinden kurtarılan bölgelerde mayın, E Y P arama ve imha faaliyetlerine destek vermeye devam etmektedir. Bugüne kadar birliklerimiz ve Azerbaycan unsurları tarafından yüz yirmi sekiz kilometre karelik alan temizlenmiştir. Ayrıca, mayın ve E Y P temizliği kapsamında bin yirmi beş Azerbaycan personeline eğitim verilmiştir. İki devlet, tek millet, anlayışıyla kederde ve kıvançta bir ve beraber olduğumuz Azerbaycanlı kardeşlerimizin haklı davalarında, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da tüm imkanlarımızla yanlarında olmaya devam edeceğimizi bir kere daha vurguluyoruz. Yunanistan yılbaşından bu yana iki bin üç yüz yirmi bir ihlal gerçekleştirdi. Tüm sorunların uluslararası hukuk ve iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde çözümü için büyük çaba harcandığı vurgulanan açıklamada, Türkiye'nin iyi komşuluk ilişkileri ve müttefiklik ruhu içindeki tüm iyi niyetli ve samimi yaklaşımlarına rağmen Yunanistan gerginliği tırmandırıcı, saldırgan söylem, tahrik ve hukuk tanımaz eylemlerine maalesef devam etmekte, yaptığımız tüm diyalog ve görüşme çağrılarımızın karşılığında Türkiye'ye karşı yönelttiği temelsiz suçlamalarını sürdürmektedir.
Yunanistan, iki bin yirmi bir yılı başından itibaren askeri deniz ve hava araçları ile gayri askeri statüdeki adalara yönelik iki bin üç yüz yirmi bir ihlal gerçekleştirmiştir, denildi. Yunanistan'ın sahte tehdit algısı yaratmaya çalıştığı belirtilen açıklamada şu görüşlere yer verildi. Yunanistan provokatif tutumunu gereksiz Navtex Notam Notmar ilanlarıyla da sürdürmektedir. bin dokuz yüz seksen sekiz tarihli Türk-Yunan Atina Mutabakat Muhtırası ile bayram tatil dönemlerinde tatbikat eğitim faaliyetlerinden kaçınılmasını kapsayan moratoryum periyodunu elli dokuz kez ihlal etmiştir. Yunanistan ayrıca, sahte tehdit algısı yaratarak, caydırıcılık sağladığı gerekçesiyle, Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'de bölge dışı ülkeleri de dahil ederek tatbikatlar düzenlemeye devam etmektedir. Yunanistanlı yöneticilerin hukuka aykırı, provokatif ve saldırgan tutumuna karşı diplomatik kanallardan gerekli girişimlerde bulunulmakta, mütekabiliyet kapsamında sahada gerekli karşılık verilmektedir.